Arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Nisan Pazartesi. Dün yani on üç Nisan Pazar günü kripto ekosisteminde kripto tarihine geçecek bir olay yaşandı. Ekosistemin en kuvvetli coinlerinden biri olan O M Coin birdenbire ve dakikalar içerisinde yüzde doksan dört değer kaybetti. Kanalımızın düzenli izleyicileri bilirler. Böyle büyük düşüşlerde dahi kar edecek, ticarete devam edecek algoritmalar üzerinde bir süredir çalışıyordum ve sizlere dört çarpı dört Ladaniva adını verdiğim bir bot tanıtmıştım. O M Coin'de yaşanan bu büyük düşüşten sonra benim aklıma gelen ilk şey tabii ki şuydu. dört çarpı dört Ladaniva botumuz eğer O M Coin'e kurulu olsaydı bu düşüşte nasıl bir performans sergilerdi? Ve hemen bir backtest aldım. Sonuçları bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Ekranımı paylaşarak anlatımıma başlamadan önce sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. WeAlgo kanalına abone değilseniz lütfen abone olunuz, bildirimleri açınız ve Telegram grubumuza da katılınız. Şimdi arkadaşlar şunu tekrardan bir hatırlayalım. Kripto para piyasalarında işlem yapıyoruz. Yani yüksek riskli varlıkları alıp satıyoruz, trade ediyoruz. Bu ve bunun gibi düşüşlere her zaman hazırlıklı olmalıyız. Ne yapacağız? Ya botlarımızda stop olacak, küçük küçük kesikleri kabulleneceğiz. Yok ben stoplu çalışmayacağım, çapraz kasa çalışacağım diyorsak da muazzam bir kasa yönetimimiz olacak ve muazzam bir şekilde maliyeti aşağıya çekmeyi bileceğiz. Tabii ki stoplu çalışmak yeğdir ama sonuçta ben burada kişilerin trade tarzlarını belirlemiyorum. Kimisi çapraz kasa çalışmayı, kimisi izole çalışmayı, kimisi de stoplu çalışmayı tercih ediyor. Şimdi bu botumuz dört çarpı dört Ladaniva botumuz çapraz kasa çalışan bir bottu. Yukarıya kartını bırakayım. Videosunu izlemediyseniz dört çarpı dört Ladaniva botunu detaylı bir şekilde anlattığımız videoyu da lütfen izleyiniz. Şimdi O M'a yaptığımız backtest'i inceleyelim. üç aylık bir backtest. Backtestimizde bin beş yüz çarpı on yani on beş bin dolarlık bir pozisyon boyutundan bahsediyoruz. on altı gridli bir botumuz var. Gridlerin hepsi alındığı zaman pozisyon boyutu on beş bin dolar olacak. Şimdi neden böyle yapıyoruz? Martingale yüzde yüz botu olduğu için dört çarpı dört dememizin sebebi neydi? Bölgeyi dörde ayırıyordu. Her dört bölgeyi de kendi içerisinde dörde ayırıyordu ve martingale yüzde yüz mantığıyla eklemelerini yapıyordu. Dolayısıyla ilk eklemeye hacmimizin sıfır nokta kırk dördü gibi bir şey denk geliyordu. Botumuz yetersiz marjin hatası vermesin diye de burada depozitoyu arttırmak zorunda kalıyoruz. Tabii ki bu da coin'den coin'e değişiyordu. Meme tokenlerde çalışırsanız eğer buraya çok daha az rakam yazarsanız botunuz çalışır. O M değil, ben Ethereum, B T C gibi coinlerde çalışacağım derseniz çok daha depozito kısmına yüksek rakamlar yazmanız gerekebilir. Şimdi gelelim dünkü düşüşe. Gördüğünüz gibi öncelikle botumuz takılmamış. Dünkü düşüşte dahi düşüşün minik düzeltmesinde kar alarak çıkmayı başarmış ve şu anda ticarete devam ediyor. Şöyle şurayı birazcık küçülteyim ve Deals kısmına gelelim. Dünkü düşüşün işlemini bulalım. Şuradan Ma'ya geldim. Dünkü düşüş esnasında maliyetten yüzde altmış dokuzluk bir sapma yaşanmış ve üç bin dolarlık bir zarar görmüş. Toplamda on iki gridin on ikisini almış. Bizim botumuz on altı gridli bir bottu. on altının on altısını da almamış üstelik. on altının on ikisini almış. Şöyle işlemimizi de inceleyelim. Bakın işlemimiz burada. Birinci maliyetlenme, tepeden maliyetleniyoruz. Parametrelerimiz uyarınca zaten botun başlangıç filtresi aslında yok. R S I bir dakikada sıfırdan büyük. Ama ilk gridimizde toplam hacmimizin sıfır nokta kırk dördü ile maliyetlendiğimiz için tepeden maliyetlenme bizim için bir problem değil. İkinci maliyetlenmemiz, üçüncü maliyetlenmemiz, dördüncü maliyetlenmemiz. Daha sonrasında düşüş başlıyor. Bakın dördüncü maliyetlenme beş nokta beşte, beşinci maliyetlenme iki nokta dörtte. Bu esnada başka bir alım yapmamış ve diğer maliyetlenmelerimiz daha sonra bu büyük düşüş hareketinden sonra yukarıya doğru minicik bir düzeltme oluyor. Bakın o esnada kar alarak işlemimizi kapatıyoruz. Yani bu büyük düşüş esnasında dahi maliyetimizi hızlı bir şekilde aşağıya çekiyoruz. on ikinci gridimizi aldığımız zaman maliyetimiz bakın şurada sıfır nokta sekizde. Daha sonrasında yukarıya doğru minik bir düzeltme oluyor. Burada kar alarak işlemimizi kapatıyoruz ve ticarete de devam ediyoruz. Tabii ki burada hemen şöyle bir soru gelebilir. Ya hocam bot takılmamış ama üç bin dolarda zarar görmüş, hangi kasa bu düşüşe dayanır? Evet, bu konuda haklısınız arkadaşlar. Ama bu kasa yönetimiyle alakalı bir sorunsal. Burada biz botumuzu inceliyoruz. Burada botumuz bize şunu söylüyor. Zararda olduğumuzda lik olmayacak şekilde kasa yönetimini yaptıysan eğer çok büyük bir düşüş dahi olsa o düşüşün minik düzeltmesi illaki olacak. Ben seni o minik düzeltmede işlemden karla çıkartacağım. Nitekim iddiasını da botumuz gerçekleştirmiş. İşin kasa yönetimi kısmı tabii ki sizlerle alakalı bir şey. Yani dört çarpı dört Ladaniva botumuz dünkü yaşanan büyük O M düşüşünde dahi muazzam bir performans vermiş arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Dünkü büyük O M Coin düşüşünde dört çarpı dört Ladaniva botumuzun nasıl bir performans sergilediğini sizlere anlattım.
Botumuza erişmek istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında bir link var. Linke tıklayarak botumuza erişebilirsiniz. Onun dışında videoyu buraya kadar izlediyseniz sizlerden tabii ki bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. WeAlgo kanalına abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Telegram grubumuza katılmadıysanız Telegram grubumuza katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. WeAlgo kanalında Veles Finance'la ilgili iki tane eğitim oynatma listemiz var. Onların da kartını yukarıya bırakıyorum. O videoları izleyerek algo trade öğrenebilirsin. Onun dışında hocam ben sizden daha niş bir hizmet istiyorum diyorsanız mentörlük hizmetimiz var. V Masterclass mentörlük hizmetimizde her ay on kişiyle sınırlı olacak şekilde derslerimizi yapıyoruz. Videonun açıklamalar kısmında V Masterclass başvuru linki mevcut. Linke tıklayarak detaylar hakkında bilgi sahibi olabilirsin. Başvurunu yaptığın takdirde seni bizzat ben arayacağım. Birebir telefon görüşmemiz olacak ve bütün detayları telefonda baş başa konuşacağız. Şimdilik sizlere veda ediyorum sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.